Evet kardeşlerim, Yahya ibn Muaz büyüklerden birisi. O diyor ki insanlar böyle günah işlediği zaman da böyle ümitsizliğe kapılırlar. Halbuki o aslında günahlar içerisindeki insanların Allah'a daha yakın olacağını söyler. Öyle diyor Yahya ibn Muaz radıyallahu anh. Der ki ey Rabbim, benim diyor günahlar ile beraber sana olan ümidim, günahların dışında güzel ameller işlerken ki sana olan yakınlığım, sana olan ümidimden daha fazladır. Yani günah işliyorum ama Allah'a daha yakın hissediyorum kendimi. Güzel ameller işliyorum, taat işliyorum ama bu kadar kendime güven hasıl olmuyor bende. Ve öyle diyor, ey Allah'ım, günah işler ve bununla beraber, günah işlemekle beraber sana olan ümidim, güzel ameller işlerken ki ümidimden daha fazladır. Çünkü diyor günah işlerken diyor senin mağfiretine güveniyorum Allah'ım. Senin gufranına güveniyorum, ümidim vardır. Senin mağfiretine güveniyor ve ümidim vardır. Ama ve sen de mağfiret etmekle bilinen bir Allah'ımızsın. Ama güzel ameller işlersem bu defa kendime güvenmeye başlıyorum. Paçamı kurtaracağımı düşünmeye başlıyorum güzel amellerime güvenerek. Halbuki ben maalesef yani fakr-ı zaruretle bilinen bir varlığım. Onun için ki Ya Rabbi günahlarımla senin kapına geldim. Günahlarımla senin kapına geldim. Ey Allah'ım bizi kendi katından makbul olan kullarından eyle. Ni'mel abd innehu evvâb. O benim kulum ne kadar güzel bir kuldur ki daima huzuruma gelir. İnnehu evvâb. Evvâb kardeşlerim devamlı huzura gelen insan demektir. Neden huzura gelir? Gider hata işler, gelir af dilenir. Gider hata işler, gelir af dilenir. İşte bu evvâb olan kişidir. Utanmayın, sıkılmayın arkadaşlar. Gün içerisinde ne kadar günah işlediysek işleyelim. Gelin Rabbiniz sizi kabul edecektir. Gelin Allah'a güzel bir abdest alıp secdeye kapanın. İnşallah Allah sizin o ricanızı, o niyazınızı kabul buyuracaktır. Evet, bir diğer Allah dostu öyle der. Pişman olarak günah işlemiş isem veya da günah işledim ama pişman oldum. O şekilde akşamlama, ondan sonra sabahlara kadar namaz kıldım ama kibrimden, gururumdan geçilmiyor.
Benim kibrim ve gururumdan geçilmeyerek sabahlara kadar itaat, taatta bulunmaktansa günahlarla yatarım ama pişman olurum. Bu benim için daha iyidir diyor bir Allah dostu. Öyledir arkadaşlar. Onun için İbn-i Ata'Allah Sekenderi rahimehullah öyle der. Ma'siyetun evratet züllen ve inkisara. Bir masiyet düşünün ki insanların kalbinde rikkat oluşmuş, pişmanlığa sebep olmuş, alçak gönüllüğe sebep olmuş, boyun büküklüğüne sebep olmuş. Bu durum hayrun min ta'atin evratet izzen ve istikbara. O bir taat işlemiştir ki o taat onun kibirlenmesine, böbürlenmesine sebep olmuş. O taattan daha hayırlıdır diğerinin yaptığı masiyet. Kardeşlerim, Rabbim Celle Celaluhu o taatı kibire dönüştürmekten bizleri muhafaza eylesin inşallah. Ameli salihlerimizi zor bela işliyoruz. Rabbim senin için işlemeyi muvaffak eyle ve senin için işlemiş olmak üzere bizleri daim eyle Allah. Niyetimizi halis eyle.